Efendim tekrar birlikteyiz ve 3 Mayıs Çarşamba günü sabahında yine sizlerle birlikte başladık yayın programımıza. Şimdi saatler geldi 1'e. Borsaya birlikte baktık, Şişecam serisini inceledik. En önemli haber başlıklarına odaklandık. Şimdi sıra demir çelik şirketlerinde biz sabah saatlerinde nasıl bir başlangıç yaptık? Bugün nasıl ilerliyoruz? Son görüntü nedir? Tabii ki de her gün kaybetmeye devam ediyoruz ama nerede duracak bu düşüşler diye soran tabii ki yatırımcılar var. Şimdi öncelikle buradan biraz başlayacağız. Yayınımıza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunu da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler efendim diyoruz. Ve konumuza Kardemir D grubuyla başlıyoruz. 13.38'lik fiyatlamadayız. %5 düşüyoruz şu anda bugün itibariyle. Paraşütsüz düşüşler hala devam tabii ki ediyor. Hiçbir duraksama, biraz tepki bile farkındaysanız yok. 13.800 14.50 aralığını bekliyoruz. 16.800. Bizim beklentimiz 19.50 idi. 19.50 patlarsa iş biterdi. 19.50 patladıktan sonra şirkette 16.300'e kadar düşüş bekleyecektik. 16.300 geldi. Orta vadeli ilk bant. 16.300 patlarsa da şirkette 13.800 14.50 aralığı vardı. Uzun vadeli son bantı ifade ettik. 19.50, 16.300, 13.800. 3 tane fiyat anlattım size bugüne kadarki süreçte. Üçü de patladı. Yani bunun tabii bizle alakası yok. Teknik bu. 200 gün ortalama hiç dayanamıyor bile şirkette. Yani şirket 19.50 üstüne atamazsa zaten bir şey beklemiyorduk. Tamam, o ayrı ama 16.300 tutunmadı bile. Paraşütsüz düşüş. Yine 13.800 14.50 trend direnci. Yani diyorum ya, yani bizim borsa İstanbul'da o kadar sığ, o kadar hızlı, volatilite bazlı, yani Kardemir D grubu gibi Cumhuriyetimizin ilk yıllarında daha kurulmuş ilk fabrikalardan bir tanesi Amiral borsamızın hem ekonomimizin olan şirketlerden bir tanesini 25'ten beri 13.800'e kadar paraşütsüz inişine şahitlik ediyorsunuz. Yani bu yan tahtaya döndü şirket. Yan tahtadan ne farkı var? Yani değil mi? Doğru değil mi? Şirketin ederi 25 liraymış. Tamam, 25 lira olabilir şirketin ederi. Ama şirket sonuçta %47 değer kaybı yaşadı mı? Yaşadı. Yani çok inanılmaz bir çöküş yönlü bir eğilim söz konusu şirket tarafından. Burası dediğim gibi kardeşim son fiyat ne olmalı diye soruyorsanız, yani borsada efendim durmaksızın bir düşüş var. Olağan dışı. Yani işin tepki boyutunu bile artık aştılar. Yani racon bile kalmadı. Öyle tabiri caizse anlatayım. Yani işin bir raconu vardır. Burada bir racon bile bırakmadılar efendim. Vurup 16.300'ü patlatıyorlar aşağı doğru. Yani burada böyle olmaz. Burada tepki verirsin. Bak sen yine düşür. Düşürme demiyorum ama her şeyin bir kuralı vardır. Bir oyunun çizgisi vardır. Belli başlı yerlerde yeşil mumlar atarsın, tutarsın. BIST yüzde öyle olması lazım. Hiç.
Böyle bir durum yok. Direkt olarak seçimler bahanesiyle tahtaları aşağı doğru hızlıca sürmeye devam ediyorlar. Başka yapılan hiçbir şey yok. Tamamıyla efendim teknik dışı, mantık dışı, temel dışı. Yani şirketin ederi bu değil ki şu anda. Ne Kardemir'in ne Erdemir'in ederi bu değil ki şu anda. Bu şirketler ucuz. Ne olacak seçimden sonraki süreçte artık Kardemir üretimi ara mı verecek? Yani Erdemir ihracatını mı durduracak? Artık demir üretmekten vaz mı geçecek? Yani böyle bir durum mu var? Ne oldu da şirketler değer kaybediyorlar şu anda? Hani dediğim gibi seçim bahanesiyle tahtaları bu bahane üzerinden aşağı doğru çekmeye devam ediyorlar. Biliyorsunuz olayları. Yani onlar için bahane lazım. 13.32 fiyatlamasına kadar geldik. Teknik der ki ben yine anlatıyorum sizlere, dediğim gibi teknik ve temel dışında hem teknik analize bakıyorum hem de Kardemir'in temelini zaten hep araştırıp hep anlatırım sizlere, biliyorsunuz ki. İkisine de baktığımda ikisine de bu hareketlerin mantık dışı olduğunu öncelikle tekrar söylüyorum. Pek mantığa dayalı fiyatlamalar yok ama ben yine de sizler için bunlar için gelen yorumlara cevap vermek için, yani teknik temel artık bundan sonra işte Kardemir D grubunda teknik dışı hareketler var deyip bundan sonra yayın yapmamazlık yapmıyorum tabii ki. Yine mümkün mertebe gelen bütün yorumunuza cevaplar vermeye çabalıyorum, çalışıyorum, görüyorsunuz ki sabah, öğlen, akşam birlikteyiz sonuçta. Ama dediğim gibi 13.800, yani bu fiyatlar 13.800, 14.50, bak yeşil oklarla sizlere ifade ettim. Buradan bugüne kadar 2021'in Eylül'ünden beri hep döndü bu şirket. Dönmezse bizi biraz daha aşağı doğru sürerler. İşler değişir. Rüzgar daha ciddi tersine döner. Farklı bir boyuta erişebilir. Yapmamaları lazım. 13.800'ün altına inmeyen 14.50 gibi fiyatların üstü kapatan bir Kardemir D grubuna ihtiyacımız var. Haberiniz olsun. Orayı takip edeceğiz. O bölgelerin çünkü altına inmeye başladığımız zaman altlar iyice ilginç fiyatla doğru ilerleyiş devam ediyor. İşte 12, 13 lira fiyatlaması, 13 liranın altına patlarsak aşağıda yine 12 lira 30 kuruş fiyatlaması var. Yine aşağıda 11 lira 50 kuruş fiyatlaması var. Var. İlginç ilginç fiyatlara doğru eğilim devam edebilir Kardemir D grubunda. O yüzden 13.800'ün altına inmeden 14.50'nin üstünde tutunmamız uzaklaşmadan şart. Erdemir 31.16 fiyatlamasındayız. Beklentime geldi. İkinci beklentime daha doğrusu geldi. Gap var demiştim sizlere. 38-31'e kadar ineriz. Şimdi 30 şirketi 44'ten beri anlatıyoruz birlikte. 44 1. Efendim daha sonra 44 patlarsa 34 2 değil mi? Bir de 34 patladıktan sonra altlar boş demiştik. İki tane fiyatımız vardı. O günden beri düşüşler devam ediyor. Var mı 44 üstü kapanış? Yok. Hiç de olmadı. Olmadığı için de düşecekti. Önce 34-35 aralığı bekliyorduk. Geldi. Orası patlamaması lazım. Patlarsa şirket gaplara iner demiştik. Boşluklar, açık bırakılan kapılar. 31 3800 gap 1, 33 33 300 gap 2 idi. Hem 33 33 300 daha geçen hafta geldi. Bugün ne dedik, daha dün de anlattım. Var da 38 31 var. İşte bugün de geldi. Gelir çünkü boş. Kırmış bir kere artık. Altlar boş. Tutacak kimse de yok. Bulmuşlar meydanı boş. Herkes aşağı çekmeye devam ediyor tahtaları.
Satışlar her geçen gün daha da artıyor. O yüzden 35-37 fiyatlamasını izliyoruz. Bu bölgenin üstüne atmadığı sürece iki tane fiyatımız vardı. GAP 1, GAP 2. 33'te geldi, 38'de geldi. Hepsi geldi. GAP'lar da kapandı bundan sonraki süreçte. Ha bundan sonra ne olacak? Bundan sonra GAP'lar kapatıldığına göre GAP bahanesi de bitti. Bakalım hani GAP vardı, GAP kapatalım falan bahanesini de bitirdiler. O bahane de yok artık bakalım. Bundan sonra 35-37 üstü kapanış yapmadıkça trend kırıldı. Yatay bölgenin altında olduğu için yine bize baskıya devam edebilir. Özellikle borsayı izleyin burada. Borsa İstanbul asla 4380'lerin altında kapatmadan 4430, 4500 gibi puanların üstünde olmalı. Eğer Borsa İstanbul gibi 4380'in altında kapatıyorsa, 4500 üstünde fiyatlayamıyorsa bizim daha işimiz çok demektir. Aşağı çekmeye devam bizi edebilir 4200-4250 puanlamasına doğru. Bir de bu da bize Erdemir tarafında aşağı yönlü eğilimin devamlılığı anlamına gelebilir. 29.300 29.500 aralığını altta bekleriz. Yine 27.500 aralığı altlarda var. Var aşağı doğru sürmek isteyen bizi 26'ya kadar çekebilir. Adamın bahanesi var sonuçta. Çekmek isteyen çeker bizi, haberiniz olsun. Bir kere boşalttılar. 35-37 üstüne kapanış yapmadığımız müddetçe baskı sürmeye devam edebilir Erdemir tarafında. Yani işin gerçek ve acı boyutu bu. Dost acı söyler yani bunun başka bir anlamı yok. Zaten görüyorsunuz fiyatlar. Yani benim söylememe gerek de yok. Yani bugüne kadar baktığımız zaman hep anlatıyorum kısa özet bir şekilde ama yani zaten fiyatlar ortada. Teknik belli, matematik belli, pivotlar ayrı, hareketli ortalama ayrı, trendi belli. Yani size karmaşık şeyleri anlatmıyorum. Her şey açık, kısa, özet, net. Yani karmaşık anlatmakla işimiz yok artık. Biliyorsunuz ki en başından ben anlatıyorum size. Net. En açık şekilde anlatıyorum. Yoksa karmaşa tabii ki yaratabiliriz. Ne gerek var? Net. Bu şirket ne dedik hep beraber? Bu şirket İskenderun buradan trend desteğinden dönmezse altlar boş. Bu bölgelere geldi. 31'li fiyatların hep üstü kapatsın. Tercihimiz buydu. Kapatamazsa boş altlar. 29.800'e iner. Onun da altına indik mi boş. Yok yani son fiyat. Tutacak servisi 29.800 tutardı. Ne 31 tuttu ne 29.800 tuttu. Ha tepkiler yapıldı biraz. O ayrı, ben yapılmadı demiyorum ama yani tutunamadı sonuçta. Yani birkaç can çekişti burada ama biraz, ama onun dışında başka bir şey yok. Yine son efendim eksi yani baktığınızda aşağı yönlü direkt olarak aşağı yönlü bir eğilim patladı. Maalesef tepkinin sonucunda tamamen tahtanın trendi bitmiş son oldu. Bu ne olacak şimdi bundan sonra? İşte trendi izleyeceğiz. Tekrar bu bantların girişini takip edeceğiz. Bu da işte 29.800'ün üstüne çıkan, 30'lu fiyatların üstüne yerleşen, tekrar işte şu bölgenin üzerine çıkmakla uğraşacak olan bir İskenderun gelecek önümüzdeki dönemlerde. Ama bunlar olmadığı müddetçe baskı. Ne demiştik hep beraber? Bizi çekerler aşağı doğru. 28.400 bekleyin. 28.800 bekleyin demiştik değil mi hep beraber? Geldi. 28.400, 28.800 patladı. Aşağısı boştu. Yine efendim aşağıda 27.800 vardı, geldi. 27.800'ün altında yine altları boş. 25.826 var. Gelebilir. Az kaldı. Gelir. Yani 24.300'e kadar altlar var. Yani 24.300, 24.500'e kadar altlar var. Bize aşağı çekmeye devam hala ediyorlar. Bilginize hala baskı sürüyor. Seçim bahanesiyle aşağı doğru çekiyorlar. Bu süreç tabii ki bittikten sonra Her şey toparlayacak yani, bunu unutmayın. Bu şirketler burada kalmaz. Daha önce de biz bunları gördük. Daha sonra tekrar şirketler rallilerine devam ettiler. Biraz zaman aldı ama dönüyorlar. Unutmayın bunu. Yani bunu size tekrar söyleyeyim ama dediğim gibi şimdilik süreç böyle biraz daha ilerleyecek. Biraz daha kaybettirmeye devam edecekler bizlere, bilginize. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.